Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımda görmüş olduğunuz üzere oyunumuzun ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan like butonuna basarak bana destek çıkabilirsiniz. Ve bu videoya tam tamına 26 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. Bakalım, haydi başlayalım ondan. Öncelikle logolarımızı seçelim. Logom bu. Benim en sevdiğim logodur. Sonra avatar seç diyor. Ben buna benziyorum. <laughs> Beni gördüğünüzü bilmiyorum da. Firma ismi. Firma ismi Koç Giller. Giller. Okey. Şoför ismi. Ve hesabımızı kurduk arkadaşlar. Hesabımızı kurduk. Bildiğiniz üzere arkadaşlar burada Ultimate var. Bölümümüzde böyle bölümler var. Ama biz daha yeni başladığımız için bir de yavaş yavaş gösterdik. Ben oynamayı normalde biliyorum. Yani bunu şey saymayın, oynamayı bilmem diye. Ben normalde oynamayı falan biliyorum. Arkadaşlar eğer ki oyunda şey falan yaparsanız ama eğer ki oyunda bu parayı harcarsanız paranız hemen çok gider. O yüzden beklemekte daha iyi. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gideceğiz. Bakalım nasıl bir sefer olacak. Olacak. Bakalım. Bakalım nasıl bir sefer olacak arkadaşlar. Dediğim gibi 26 ay gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Yani ben görüntülenmeye bakmıyorum. Sadece izlenmeye, beğeniye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tarz videoların şimdi bir dakika dur.
Oraya girme lan.
Ve
Oraya girme.
Ve başladık arkadaşlar. Üçüncü sefere başladık. Bakalım bugün böyle oynayacağız.
Oğlum yapma bak. Recep yürü gidiyor televizyon.